Derin denizlerin en parlak yerinde, mercan kayalıklarının arasında Pikko adında minik bir balık yaşarmış. Pikko'yu diğer balıklardan ayıran çok özel bir özelliği varmış. Kuyruğu gökkuşağı gibi rengarenk ve ışıl ışılmış. Gün ışığı suya vurduğunda Pikko'nun kuyruğu etrafa renkli yansımalar saçar, suyun içinde adeta dans edermiş. Ama ne yazık ki diğer balıklar bu farklılığa pek sıcak bakmazmış. "Senin kuyruğun çok parlak, gözümüzü alıyor," dermiş biri. "Biz mavi ve griyiz. Sen neden bu kadar değişiksin?" diye ekler bir diğeri. Pikko her geçen gün biraz daha içine kapanmış. Artık oynanan oyunlara katılmıyor, diğer balıklarla yüzmüyormuş. Gidip küçük bir mağarada saklanıyor, kuyruğunu yosunların altına gizliyormuş. Kimi zaman kuyruğunu çamura bulayarak renklerini kapatmaya bile çalışırmış. "Keşke sıradan bir balık olsaydım," dermiş iç çekerek. "Keşke kimse bana bakmasaydı." Günler geçmiş, Pikko yalnızlığa alışmaya başlamış ama kalbinin bir köşesi hala oyun oynamak, arkadaş edinmek istiyormuş. Bir gün uzaklardan bir uğultu gelmiş. Su titreşmiş, yosunlar savrulmuş. Koca bir deniz anası sürüsü okyanusa doğru yaklaşıyormuş. Deniz anası sürüsü geçtikleri her yerde zehirli dokunaçlarıyla mercanlara zarar veriyor, küçük balıkları korkutuyormuş. Bütün balıklar paniğe kapılmış. Kimi sağa sola kaçmış, kimi mercanların arasına gizlenmiş. En sonunda hepsi karanlık bir mağarada toplanmış ama çıkış yolu deniz analarıyla çevriliymiş. "Ne yapacağız?" demiş balıklardan biri korkuyla. İşte o anda Pikko cesaretini toplamış. Kalbi çok hızlı atıyormuş ama kuyruğu hafifçe titremeye başlamış. Gökkuşağı gibi renkleri yeniden parlamış. Gözlerini kapatmış ve derin bir nefes almış. "Belki farklıyım ama bu farklılık belki de tam da şimdi işe yarayabilir." Pikko mağaradan çıkmış, rengarenk kuyruğunu büyük bir cesaretle sallamış. Suyun içinde ışıklar o kadar güzel dağılmış ki deniz anası sürüsü adeta büyülenmiş. Pikko bir yöne doğru yüzmüş, sürü de onu takip etmiş. Onları mağaradan uzaklaştırana kadar durmamış. En sonunda güvenli bir noktaya ulaştığında hızla başka bir yöne dalmış ve ormanın içindeki yosunlara saklanmış. Deniz anası sürüsü bir süre sonra uzaklaşıp gitmiş. Pikko geri döndüğünde diğer balıklar onu alkışlarla karşılamış. "Sen bizi kurtardın. Senin kuyruğun çok özelmiş. Ne kadar da güzelmiş. Farklı olman harika bir şeymiş." Pikko'nun gözleri parlamış. İlk kez kuyruğunu saklamadan yüzmüş. Renklerini gururla sergilemiş. O günden sonra balıklar onun etrafında toplanır, birlikte oyunlar oynarlarmış. Pikko artık yalnız değilmiş. Herkes onu olduğu gibi sevmiş. Ve Pikko her yeni tanıştığı balığa şöyle dermiş: "Farklılık korkulacak bir şey değil. Belki de dünyaya en çok renk katan şeydir."